Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, Kocasinan Belediye Meclisi'nin 2025 yılı toplantı döneminin ikinci toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Gündemimizde görüşüp karara bağlanması gereken 15 gündem maddemizin birincisinden başlıyoruz. Buyurun.
Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi, tapuda Kötügöller Mahallesi olarak kayıtlı 5007 ada bir parselin bulunduğu alanda uygulama imar planı değişikliği yapılması talebiyle ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili İmar Komisyon raporumuzun ile ilgili söz almak isteyen arkadaşımız olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi.
Kayseri ve Civarı Elektrik Türk AŞ'nin Gevher Nesibe Mahallesi 302 ada 28-29 nolu parsellerin bulunduğu alanda Erkilet Mahallesi 11.235 adanın kuzeyinde bulunan alanda trafo alanı planlanması talebi ile ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, aynı şekilde gündemimizin ikinci maddesindeki İmar Komisyonumuzdan gelen rapor hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz olmadığına göre oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Öncelikle yapılan işin doğru bir iş olduğunu teşekkürlerimizle grubumuz adına belirtmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, gündemimizde 15 tane gündem maddesi vardı. Gündem maddelerimizi görüştük, karara bağladık. Almış olduğumuz kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.